Nizamiye'de askerlere emir vermişler. Düşün, bir binbaşı Nizamiye'den geçerken asker hanımın başı kapalı, komutanım lütfen girmesin diyor. Bununla muhatap olmamak için şöyle bir kendimizce geçici olarak tedbir aldık. Dışarı çıkacağız. İşimiz var, işi var, bir ihtiyaç var. Yani mutlaka dışarı çıkılması gerekiyor. Nizamiye'de de askerle muhatap olmamak için bulunduğumuz o blokun altında kömür dairesi var. Kömür dairesinin girişinde arabaya yanaştırıyoruz. Kararlaştırdık daha önce. Bagaja hanımı koyuyorum. Çocuklar önde. Hanım bagajda. Biz Nizamiye'den geçerken asker tembih etmişler ya. Bir ben varım çünkü orada. Bakıyorlar şey yok. Başörtülü kimse yok. Şartları tutuyor. Geç. Darıcı'ya gidiyoruz. Darıcı'da sahilde kimse bakıyoruz. Hanımı bagajdan indiriyorum. Geliyoruz, işimizi bitirip akşam dönüşte geri bagaja hanımı koyup bagaj, Nizamiye'den geçiyoruz.